Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin e, güzel ve başarılı oyuncularından e, muhteşem e, görüntüler geldi arkadaşlar. E, Ferit, Seyran, Abidin ve Suna'nın e, muhteşem görüntülerini videomda düzenleyip kanalımdan seve seve paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.